ların alındığını duyarsa çok kızacak. Kızarsa soğuk suya girer serinler. <gülüyor> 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 alleştiğini hayatınla ödeyeceksin. Anlaştığımız gibi yarın babayı temizleyeceksin. ...Üstünü de iş bittikten sonra alacaksın. At yarışa hesaplarını Necmi'den al... ...Akşama kulüpte buluşuruz. Hamdi de seninle gelsin. Peki Şükrü... ...Fakat ben de gelseydim. Yirmi yıldır ilk defa bensiz iş yapıyorsun da... Üzme kendini! Merak etme avukat... ...Ben varım babanın yanında. merak etme Ziya! Eyvallah! Bu iş işte bir kerek durum olmasın evlat! Endişe etme baba, her şeyi ayarladım! Sen beni hala on sene evvelki... ...ilk yanına geldiğim toy halimle görüyorsun! Bu iş sağlam! Ben kendi ayarlamadığım hiçbir işi sağlam görmem! Bunu gör baba! Oğluna da güven, senin koltuğunun altında yetiştiğimizi unutma! Patronun yok mu? Bir iş için gitti. Bize viski getir. Baş! Bekletilmeyi sevmediğimi bilirsin. Adamın geç kaldı. Ee? On dakikaya kadar gelir. Ne oldu? Babayı öldürdü köpek! Aramızdaki pay vaziyetleri aynen devam edecek. Rıfat, sen sigara viski işine bakacaksın. Ali, sen at yarışları davasına bakacaksın. Hüsnü, kumarhane vaziyetlerini idare edeceksin. Tamam mı? Tamam. Sen de Ahmet, Luna Park'la pavyon işine bakacaksın. Avukat, sana gelince... ...Hesapları ve kasayı Feyzi'ye devret. Ayrıca üzüntülü ve yorgunsun. Sen artık dinleneceksin, hakkındır. Meraklanma, geçineceğin kadar harfanı sana yollarız. Kasanın anahtarlarını teslim et! Evet. Evet. Hamdi! Sen nereye Hamdi? Ay Kamil! <laughs> Hoş geldin! Nereden size buraya düştün? Şükrü davasından! Şükrünün ölümüne çok üzüldüm! Sarı yerden öyle bir kavadayı bir daha çıkmaz. Öyle. Muhtar itinin size attığı kazık doğru mu? <laughs> Şimdi kazık atma sırası bende. Bahattin! Buyur abi! Masayı donat, bir de büyük getir. Peki abi. Eskisi gibi bir büyük sallarız değil mi? Herhalde. Neydi o 25 sene önceki muhabbetler? Hı. Şükrü burada midye dolması satardı. <laughs> Sen de köşede boktan bir makinede istida yazardın. <laughs> o lan Kamil! Arzu hal dümeniyle sonunda avukat dedirttin ya kendine! <laughs> Ama sonunda muhtar pezevengi forsumuzu bozdu! Sen kolay kolay harcanmazsın avukat! Harcanmayacağım! Şükrü'nün 20 sene önceki karısı Nafiye'yi hatırlar mısın? Hatırlamaz mıyım? Şimdi ben onu nerede bulabilirim Arap? Eyüp Sultan mezarlığında... 20 gün önce bir kamyon zavallı kadını altına alıp paramparça etti. Hani Şükrü'den olma bir oğlu vardı... ...O ne oldu, yıllardır kayıp Arap? Bırak şu serseriyi! Serseri mi? Hem de daniskası... ...Öylesinin ne zeytine faydası olur, ne de ekmeğe. Peki, nerede bulabilirim o iti? Duyduğuma göre İzmit'teymiş. Bizim Opel Necati'den daha iyi öğreniriz. Sakın tutma beni, Gücenir ha! Ben giderim arkadaş, korkmam. Vazgeç ulan, delirdin mi? Sadık seni parçalar sonra. Giderim ben, alt tarafı hesaplaşacağız. Hesabın sonunda zararlı çıkacaksın ama. Korkmazsan gel de gör. Ben yokum, sana güle güle. Hadi eyvallah. Öyle olan oyunu kim kazandı şimdi? Sen kazandın, vallahi sen kazandın Sadık Usta. Oyunu ben bu kadar oynarım. Oh. Böyle oyun kazanmayacaksın kurban Sadık. Necati Bey sıfır galipken parayı sen alıyorsun. Sen solan, tantan etme. Seninle hesaplaşmaya geldim. hesaplaşalım. Hesaplaşalım. Şimdi sen bana atmak için 30 kutu ne vermiştin? Ne vermiştim? Sahi ne vermiştin? Ulan hıyar, 30 kutu pişmaniye vermiştim. Vermiştin. Şimdi hesabı yapalım. Kutusu 10 liradan ne yapar? 300 lira yapar. Benim hesabıma göre 30 lira yapar. Al şu 30 lirayı. Alamazsın. Çünkü bu benim yövmiye. Şimdi hesaplaştık mı usta? 30 <laughs> kutu daha ver de satayım. Görüyorsun ki ne kadar temiz hesap görüyorum. <laughs> Yapma. Şimdi en temiz hesabı ben göstereceğim. Kendine sana... nereye gel, bana bak. <laughs> oh. Duramıyorum, gidiyorum. Sana Aa, durduran yok mu bunu, durdurun! Öleceğim! Durdurun! Ya nereye gidiyorsun oğlum, dursana bana bak! Aman dikkat edin çocuklar, çizilmesin! Dünyanın en büyük kablolarından biridir bu. Sen merak etme! Yavaş! Yavaş götür yavruşum, yavaş yavaş! yavaş. Çekil, çekil! Önümde kimse, geçmesin önümden! Çekilin lan, çekilin! Bu nereden çıktı ya? Çekilin! Oh, eyvah, mahvoldum! Allah kahretsin seni adam. Sana çek dedik ulan, çekseydin ne yapalım? Allah Allah, durduramıyorum zaten! <laughs> Oraya da bir fırça at aslanım, göreyim seni. Şşşş, bana bak! Boyacı, boyacı çekil lan! Çekilsene bak, aaa! Ayy, senin kocana kozluklar! Allah kahretsin, tabeliyi de... Da... ...Mahvettin, <laughs> beni de mahvettin! Anaaa, hemen geliyorum! Allah! Oh! Sen kimsin? <laughs> Terbiyesiz, ahlaksız, senin böyle olduğunu bilmiyordum. Annemin evine gidiyorum. Nermin! Ne Nermin ulan, E Eşşoğlu eşek, ne Nermin'i, <ulan>? e <laughs> ne nermini? <laughs> Ay, Nermin! İşte salatalık ticarete başladı. Pişmaniye! Pişmaniye var! Pişmaniye! Pişmaniye var! Pişmaniye! Versene bir kutu! Al canım! Versene olan parayı! Hadi eyvallah eyvallah! Ulan nereye? Eşal eşek parayı ver! Bana bak! Ankara'ya kadar yürüyerek gelir alır paraya! Ver! Eşal!